Çelik Elf Lolita. Pasif. Lolita artık savaşın ortasındayken bile kalkan kazanabilecek. Yenilemeden sonra Numenon enerji çekirdeği Lolita'ya ve onun yakınındaki dost kahramanlara düzenli aralıklarla kalkan sağlayacak. Birinci beceri. Lolita'nın birinci becerisinin animasyonu ve görsel efektleri optimize edildi. Artık ikinci beceri, yani kalkan açıkken konum almak için kullanılsa bile kalkan kapanmayacak ve böylece savaşlarda daha etkili olabilecek. İkinci beceri. Lolita'nın ikinci becerisi sil baştan yenilendi. Yeni kalkan artık beceri atışlarını bloklamak yerine onları olduğu gibi yansıtacak. Fakat kalkan belirli miktarda hasar aldıktan sonra da kırılacak. Ulti. Lolita yenilemeden sonra artık ultisini erkenden kapatsa bile rakipleri sersemletebilecek. Bu sayede anlık sersemletme yeteneği olacak. Pasif. Numenon enerji çekirdeği. Numenon enerji çekirdeği düzenli aralıklarla Lolita'ya ve yakınındaki dost kahramanlara kalkan kazandırır. Birinci beceri, çekiç hücumu. Lolita hedeflenen yöne atılır ve bir sonraki temel saldırısını geliştirir. Gelişmiş temel saldırı hedefi sersemletip fiziksel hasar verir. İkinci beceri, misilleme kalkanı. Lolita kalkanını kaldırarak gelen tüm menzilli temel saldırıları ve beceri atışlarını kalkanın açıldığı yöne doğru yansıtır. Fakat kalkan belirli miktarda hasar aldıktan sonra kırılır. Ulti. Numenon patlaması. Lolita çekicini kaldırarak yelpaze şeklindeki alanda bulunan rakipleri yavaşlatır ve ardından çekicini yere çarpar. Odaklanma süresi ne kadar uzun olursa hasar ve sersemletme süresi de o kadar fazla olur. Koridor aşamasındayken Lolita'nın birinci becerisinden gelen gelişmiş temel saldırıyla rakibi sersemletin, ardından menzilli saldırıları geri yansıtmak için ikinci beceriyi kullanın. Takım savaşlarındayken menzilli saldırıları yansıtmak için Lolita'nın ikinci becerisini kullanın. Ardından birinci beceriyle rakiplerin arasına girin ve gelişmiş temel saldırıyla rakibi sersemletip hasar vurun. Sonrasında da ultiyle daha fazla hasar ve kitle kontrolü uygulayıp takımınızla rakiplerin işini bitirin.
Double kill. Triple kill.
Lolita hem hamle yapabilen hem de koruyabilen güçlü bir kahramandır. Onun ikinci becerisi her türden beceri atışını yansıtabilir ve ultisi rakipleri yavaşlatabilir, sersemletebilir ve hasar verebilir. Lolita'nın pasifi onu takım koruma odaklı mükemmel bir tank yapar. Maça birinci beceriyi açarak başlayın. Ana hasar kaynağınız olduğu için yine birinci beceriyi yükseltmeye öncelik verin. Lolita'nın ikinci becerisi birçok beceri atışını yansıtabilir ve kalkan açıkken birinci beceri kullanılarak konum alınıp rakibe daha fazla beceri atışı yansıtılabilir. Lolita ulti attığı esnada ışınlan kullanarak konumunu düzeltebilir ve böylece daha fazla rakibi yakalayabilir.
Monster kill. Double kill.
Gök gürültüsü kemeri Lolita'nın çekirdek ekipmanıdır. Çünkü birinci beceriden gelen gelişmiş temel saldırıyla aşırı uyumludur. Orta oyunda kahin alarak pasiften gelen kalkan etkisini geliştirebilirsiniz. Lolita'nın dayanıklılığını arttırdığı için bu amblem planını öneriyoruz. Sıkılık ve azim fiziksel savunma ve büyü direnci sağlarken odaklanma noktası ise takımın hasarını artırır. Bu plan Lolita'yı daha sağlam bir tank yapar ve takımın işlevselliğini en üst düzeye çıkarır. Lolita'ya savaş büyüsü olarak ışınlan öneriyoruz çünkü ışınlanla daha fazla oyun yapabilmek mümkün.
You have slain an enemy.
Öte yandan misilleme de öneriyoruz, bu sayede kendisi daha fazla hasar tanklayabilir.
Legendary. Double kill. Double kill.
Lolita'nın kalkanı Kimi ve Cyclops gibi beceri atışı ve menzilli beceriler olan kahramanları antilemek için birebirdir.
Killing spree.
Ling ve Paquito gibi yüksek ani hasar vuran yakıncı kahramanlar karşısında Lolita bir tık zayıftır.
Legendary.
Lolita güçlü savunma ve C C yetenekleri sayesinde Hanabi ve Layla gibi nişancıları korumada harikadır.
Shut down. Double kill. Triple kill.
Koridor aşamasındayken birinci beceriden gelen gelişmiş temel saldırıyla rakipleri dürtebilirsiniz. Ardından ikinci beceriyle de rakiplerden gelen hasarı hiç edebilirsiniz.
An enemy has been slain.
Lolita'nın ultisi uzayan oyunda doğru zamanda kullanıldığında veya çalı içerisinden atıldığında rakipleri çaresiz bırakabilir.
Double kill. Triple kill. Godlike.
İkinci beceri kritik bir öneme sahiptir. Doğru zamanda kullanırsanız Lolita ile takım savaşlarına yön verebilirsiniz.
Double kill.